Sezon başındaki TÜBAT turnuvasında Beşiktaş maçında, ilk maçta Beşiktaş maçında 8 üçlük isabeti bularak turnuvaya başlamıştı ve herkes o acayip bir şutör geldi demişti. İkinci maçta Efes maçında ise bu şut pozisyonlarını hiç bulamadı Edwards ve Beşiktaş maçına nazaran biraz geride kaldı. Wilbekin'in gölgesinde kaldı ama maçın ikinci yarısından itibaren şut atamadığını anladıktan sonra potaya gitmeye başladı ve maç içerisinde bir çözüm buldu kendince. Benim gözümde Carsen Edwards böyle bir oyuncu. Maç içerisinde farklı bir şekilde takıma faydalı sağlayabilecek şeyleri yakalama ve öğrenme tarafında başarılı olduğunu düşünüyorum ki çok duygusal bir oyuncu. Bazı şeylerden çabuk etkileniyor, yüzü düşebiliyor. Ama özellikle Bayern Münih maçında hücumda etkisiz olduğu anların fark ettikten sonra ve skoru üretemediğini anladıktan sonra savunmada çok aktif bir şekilde adam kovalamaya başladı. Hatta 3 tane hücum faulü yaptırdı rakibine. Buradan bir şekilde savunmadan enerji alarak, hücumda da asist yaparak, yine top çalarak takımına faydalı olduğunu söylemek mümkün.